Kanalımdan herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile birlikteyiz. Umarım herkes iyidir. Herkesin keyifleri yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlere son durum videosu çekmek istedim. Yeni gelen türlerim var. Onları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım güzel bir, eğlenceli bir video olur. Zaman nasıl aktığını hiçbirimiz anlamayız inşallah. Valla bu hobinin de her zaman dediğim gibi sonu yok. Gerçekten de her geçen gün başka varyeteleri ortaya çıktığı için biz de bir hobici olarak bunları elde etmek için elimizden gelen bütün çabaları gösteriyoruz. Umarım da herkes kendini zorlamayacak şekilde de bu güzel hobiye de renk katarak da akvaryumlarını canlandırabilirler arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz tür Yellow Metal Snake Snake'in diye geçiyor. Bunları üretim için yeni getirdim arkadaşlar. Ortalama 4 çift var. Bir çift de yavru mevcut. Bakalım, eğer umarım güzel bir üretim yapabilirsem sizlere de bunları ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Gerçekten formu, üzerindeki o yılan deseni falan gerçekten çok güzel. Yani o rengin sarılığı insanı cezbediyor. Yani şu anda işte bir ışıkta bir oynama falan yok arkadaşlar. Güzel yani balıklar benim hoşuma gitti. Keyifli, eğlenceli bir balık. Umarım da sizlerin güzel yorumlarınızı da videomun altında görmek isterim. Şimdi diğer türe geçeceğim. Bugün kendimi göstermiyorum çünkü video süresi de yetmiyor. Size sıkılmanızı istemedim. Bugün tek tek akvaryumları sizlere göstereceğim. Işıkta biraz sıkıntı olduğu için arkadaşlar videoyu durdurarak devam edeceğiz. Evet, burada görmüş olduğumuz arkadaşlar albino koi kılıçlar benim kendi üretimim. Hepsi de gayet güzel. Bunlar da tam net değil ama %80 gibi diyebilirim. Manisa Salihli'den bir arkadaşımız alacak nasip olursa. Şöyle tabandaki kumu soracak olursanız da aktif toprak arkadaşlar. Yani bir kum koydum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz, göreceğiz. Tabi orada arkadaşlar Orange Venezuela çöpçülerim de mevcut. Düşünen arkadaşlar bana özelden yazabilirler. Ben de onlara detaylı bir şekilde bilgileri verebilirim. Elimde şu anda ekstra olarak Napoensis Corydoras mevcut. Bayağı adetli şekilde var arkadaşlar. Similis Corydoras var. Birazdan size onları göstermeye çalışacağım. Ve bir de Aspidoras 8 adet kaldı arkadaşlar. C125 güzel bir seri. Buradakiler de bu şekilde. İşte benim Pineo meleklerimden.
Hepsi de gayet güzel. Burada da arkadaşlar albino koi lepisteslerim var. Bunlar da ithal. İthalden gelip yerli üretime sunulan balıklar. Bunları da şu an üretime çektim. Bakalım bunlardan da inşallah ilerleyen zamanlarda yavru alabilirsek sizlere de bunları detaylı şekilde sunacağım arkadaşlar. Balıklardaki özellik şu şekilde, erkeklerde kulak yapma durumları söz konusu. Zaten görmüş olduğunuz gibi kulakları da yavaş yavaş çıkmaya da başlamış arkadaşlar. Ben size yakın çekim göstereyim hemen bunu. Evet, burada biraz daha net bir şekilde göreceğiz. Hatta şurada ışığını da düzeltirsek daha detaylı. Evet, kulaklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Balıklar gerçekten güzel. Yani şöyle net bir şekilde ortaya çıkartırsak hepsinin formu da güzel. Yani vücuttaki işte kondisyonları, renk pigmentleri falan güzel arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Bilmiyorum tabii sizin tercihiniz daha önemli ama durum burada da bu şekilde. Albino koi. Tabii koi'nin birkaç varyeteleri de var arkadaşlar. Tuxedo koi'de de geçiyor. Geçen türleri de var. Albino koi de var arkadaşlar. Şöyle. Bu yan tarafta da arkadaşlar Moskov Neon Blue var arkadaşlar. Burada iki çift var. Düşünen arkadaşlara bunları verebilirim. İki çift var arkadaşlar. Yer sıkıntısı yaşayacağımı düşündüğüm için vereceğim. Yoksa hani vereceğim bir tür değil. Hani şöyle söyleyeyim ki renklerini görün diye. Moscow Dark Blue arkadaş bu. Neon değil, özür dilerim. Moscow Dark Blue yani koyu mavi olarak geçiyor. Moscow Blue Neonları da birazdan size göstereceğim arkadaşlar. Durum orada da o şekilde dedik. Ondan sonra yine bizim burada Carlos Gold Hayat kolonim var arkadaşlar. Bir erkek iki dişi. Yeni getirdim zaten bunları biliyorsunuz. Bunlar da güzel balıklar, güzel canlılar. Tabii bir önceki videomda da o seride sizlere de bunlarla ilgili bilgi vermiştim. Yine tabanda her zaman olduğumuz gibi kum mevcut. Yine burada da bilek kamerunlar var arkadaşlar. Dişimiz yine deniz kabuğunun ağzında bekliyor. Erkek de yine aynı şekilde çiftleşmek için mi artık üremek için kendini hazırlıyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada da parça parça geçiyorum. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Belki fark etmişsinizdir. Burada da yeni gelen Super Red Longfitlerim var arkadaşlar. Boyları 4 santim, yani 3,5-4 santim aralığında. Hepsinin formu gayet güzel. Yani boyları bu şekilde kafadan kuyruğa kadar arkadaşlar. 3,5-4 santim aralığında. Buradaki lepisesler de Albino King Cobra. Bunları üretiyorum arkadaşlar. Erkeklerini kaybettim geçen tatile gittiğimde.
Bunlar da güzel bir tür. Eğer ekleyebilirsem video üzerine de erkeklerin görselini atarım. Gerçekten çok güzel bir balık. Yani Albino King Cobra Red Lace diye geçiyor. Muazzam güzel bir nadir tür diyebiliriz. Yine burada dediğim gibi arkadaşlar vatozlarla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar bana özelden ulaşabilirler. Sol ve sağ bırakmış olduğum Instagram, Facebook adreslerinden de ulaşabilirsiniz. Hatta şöyle de size göstereyim. Instagram adresim arkadaşlar. Facebook'u da hemen göstereceğim. Şu da Facebook adresim. Şöyle. Genelde Instagram'a yazın arkadaşlar. Çünkü Instagram'da direkt düşüyor. Bazen Facebook'ta düşmüyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar burada çok güzel. Yani gerçekten çok güzel tricolor melekler var. Renkleri falan yani çok güzel. Kaliteli renkleri var arkadaşlar. Ortalama bir 30 adete yakın mevcut. Bunlarla ilgili de bilgi alabilirsiniz. Gerçekten her zaman denk gelmeyecek bir tür. Renk olarak da dediğim gibi muazzam koyu baskın renklerde tricolor özelliğini gerçekten de taşıyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Şehir dışı balık gönderimlerimi yapıyorum. Her zaman olduğu gibi. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hani yakından keşke görseniz o zaman daha iyi anlarsınız da hani şöyle hatta biraz da uzaktan da göstermeye çalışıyorum sizlere. Yani o üzerindeki böyle tatlı böyle kavun içilik kırmızılık, yani ben buradayım diyor. Yani her balığın da kendine özgün böyle bir desenleri var. Güzel. Burada da meleklerden yumurta aldığım bir tank arkadaşlar. Yani küçük tank. Orada çıkmalarını bekliyoruz. Yine burayı zaten size gösterdim az önce. Anaçlarımı da hemen size göstereceğim. Arkadaşlar burada da benim kendi pineyolarım, parabiyalarım mevcut. Şöyle dün de bunlardan yavru aldık, yumurta aldık. Onlar da burada arkadaşlar. Bunların anne babaları buradakiler. Sizden ricam yorumlar kısmına maşallah derseniz hem yorum yapmış olursunuz hem de ben de mutlu olmuş olurum arkadaşlar. Buradaki tür de muazzam güzel arkadaşlar. Bunların yavrularından mevcut. İlk başta insan böyle ya o mu değil mi falan böyle bir tereddütte kalıyor ama gerçekten de buradaki görmüş olduğunuz meleklerin yavruları. Tricolor'lar yalnız arkadaşlar geldi. O da benim bana üretim yapan bir abimiz. Yalnız kan benim kanım. Ondan yana aklınıza bir şüphe kalmasın. Kendi üretimim diyebiliriz. Bakın şu görmüş olduğunuz dişi rengini hani ortaya çıkarttırmamdaki amaç balığın kalitesini göstermek için bu şekilde rengini hani ortaya çıkarttırıyorum arkadaşlar. Arka mavi olduğu için direkt balığı ortaya çıkartıyor.
Durum burada bu şekilde. Arkadaşlar burada da hani siz daha net bir şekilde görün diye hani ayarlıyorum. Hani balıkları video çekmeden önce ışığı şimdi koyunca biraz hepsi böyle bir panik yaptılar. Burada da Parabia Pineo var. Gerçekten de şahane balıklar arkadaşlar. Mesela hani görüyorsunuz renklerini. Ya bunların hepsi az önce görmüş olduğunuz meleklerin yavruları. Siyahlardan şimdi size göstereceğim. Ya siyah abi yok hani nerede falan diye. Onları şimdi birazdan göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel balıklar. Yani bunların altında şöyle bir siyah kum ya da bir lav kırığı, fırınlanmış lav kırığını falan koyduğunuz zaman abi balık ben buradayım der. Ya şuna bakar mısınız arkadaşlar? Renkler. Ya şimdi şöyle mesela hani akvaryumun camını hafif tıkladığım zaman hayvanlardaki duruşu, kuyruk yapılarını göreceksiniz. Bakın şöyle. Şöyle formunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi kitap gibi derler ya işte. Bu da kitap gibi arkadaşlar. Şöyle biraz da net bir şekilde görün. Durum böyle. Şehir dışı gönderim yapıyorum. Bilginiz olsun. Bunlarla ilgili bilgi alabilirsiniz bende. Arkadaşlar burada da Pingu Yellow dediğimiz bir tür var. Ribbon kanı taşıyor. %80'i. Şimdiki hepsi arkaya kaçtığı için. Bunları üretim aldım arkadaşlar. Bunlar şu anda üretimde. Şöyle yine vatozlarımız falan var arkadaşlar. Dediğim gibi 50 adet Süper Red mevcut. Onlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Ribbon arkadaşlar. Dişleri görüyorsunuz. Çoğu dolu. Ya şöyle söyleyeyim. Bunlardan sadece bir erkek 3 dişi verebileceğim. Zaten elinde hani fazla yok. Kalmadı artık yani. Kalmadığı için sayı adetini azalttım. Şöyle daha net bir şekilde görüneceğim. Ben Artemia da vermedim. Hayvanlar biraz geriye doğru kaçıyor. Arkadaşlar vatozlar uzak çekim çektiğim için şu anda balıkların boyları dediğim gibi 4 santim rahat var. Yani 3,5-4 santim aralığında var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan çok küçük gibi gözüküyor ama uzak çekim çekiyorum şu anda. Bilginiz olsun. Bunlar albino King Cobra arkadaşlar. Yani kuyrukları half moon, gayet güzeller. Yine burada benim kendi üretimim, yani kendime ayırdığım metal bilek snake snake'im var arkadaşlar. Gerçekten de güzel balıklar. Ondan sonra burası biraz karışık yaptım. Karidesler falan mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde lepisteslerin. Yine düz süperretler var arkadaşlar. Boyları 3 santim boyunda, 2,5-3 santim aralığında.
Yani hepsinin renkleri de falan güzel. Yani kafa siyahlı, kuyruk siyahlı. Arkadaşlar Metal Black Snake Snake'in kafası ve kuyruğu siyah olup orta kısmı yılan desenli olduğu zaman Metal Black Snake Snake olarak geçiyor. Kafa kısmı siyah, geri kalan komple kısmı gri, yani noktalı desen olursa da Metal Lace diye geçiyor. Yani Metal Lace diye geçiyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar burada da bebek meleklerim var. Şimdi birazdan ben anne babalarını size göstereceğim. Yani şöyle Parabia Pineo olarak var. Şöyle siyahlar falan. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar da gövde 5 kuruş 10 kuruş aralığında. Kendi üretimim arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan size. Arkadaşlar bu arada kanalıma lütfen abone olun. Yani sizler ne kadar çok böyle hani izlerseniz, beğenirseniz ben de o kadar çok hani gaza geliyorum. Kanalımın da iyi olduğunu düşünerek videolar çekmeye devam ediyorum. Sizlerin sayesinde de bu hobiyi de severek yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Düzgün bir şekilde. Şöyle mesela küçücük balık. Ya küçücük arkadaşlar, görün bakın parmağım ucu kadar vücudunu görüyorsunuz yani kuyruk kapısını. Sakat değil. Bunlar büyüdükçe kafaları düzeliyor arkadaşlar. Yani şeklini alıyorlar iyice. Burada da arkadaşlar yine aynı şekilde süperlet türlerim var. Dediğim gibi 50 adet olan türler. Yani boyları güzel arkadaşlar. Vallahi güzel. Yani hani buradan küçük gibi gözüküyordur belki ama değil. Hatta size onu da yakın çekim göstereyim. Burada daha net bir şekilde gözüküyor. Şöyle hani rengini de görün. Hepsi gayet güzel. Dediğim gibi 4 santim yakın var arkadaşlar. Kafadan kuyruğa. Burada yine benim metal bileklerimin yavruları var. Tabanda yine aktif toprak var arkadaşlar. Onu elimde vardı, koydum. Şimdi başka türe geçelim. Evet, burada da Moskova Neon Blue var arkadaşlar. Bunlar da kendi üretime çektiğim balıklar. Hepsi yavrularla beraber geziyorlar. Umarım yavruları net bir şekilde de görüyorsunuzdur. Yavrularını yemiyorlar. Abi nasıl yemiyor ya falan illaki soruyorsunuzdur. Yani lepises otu mevcut. Yukarıda işte su mercimeği mevcut. Ondan sonra rafya mevcut. Bir de artemia bol miktarda veriyorum. Yani hayvanları olabildiğince az az sık sık yemleme yapıyorum. Yani kuru yem haricinde %80 bu şekilde besliyorum. Dediğim gibi yorumlara maşallah derseniz çok çok sevinirim. Erkek kendini iyice gösteriyor. Bu da benim hoşuma gitti şu anda.
Gerçekten güzel bir görüntü. Şimdi diyorsunuzdur ya abi hemen ekran çevirme de biraz daha izleyelim falan diye. Tabii zaman doluyor bu arada. Şu an bunlarla ilgili bilgi almayın arkadaşlar. Bakın bilgi almayın. Ben üreteceğim bunları. Duruma göre bakacağız. Size bahsetmiş olduğum arkadaşlar bu Pineo Parabia çiftim. Onların da işte yumurtasını aldık. Az önce size göstermiş olduğum, videonun başında göstermiş olduğum yukarıdaki akvaryumdakilerdi. Yine burada aynı şekilde Pineo'larım var. Yine burada da mevcut. Hepsi gayet güzeller. Formlar da yerinde yani. Şöyle. Melek balığını üzmeyin arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Üzmeyin. Yoksa o da sizi üzüyor. Burada da Simpson kılıçlarım var arkadaşlar. Yani boyları 3 santim vardır. 20-25 adet var. İsteyene buraya toplu şekilde vereceğim. Gerçekten buradaki balıklar çok özel bir türümün yavruları. Yani anne baba öyle çıksa çıkmasa da sorun değil. Çünkü o kanı taşıyorlar. Gerçekten güzel balıklar arkadaşlar. Dediğim gibi çöpçü bayağı mevcut. Yani düşünen arkadaşlar yardımcı olurum. Aspidoraslar, işte Orange Venezuela, Napoensis, Similis hepsi burada var. Similis tabi görebilecek. Evet, şu anda şu önündeki Similis arkadaşlar. Kuyruğu siyah gibi olan Similis. Çekil oradan melek. Evet, şu görmüş olduğunuz arkadaşlar Similis. Kuyruğu siyah gibi olan. O da nadir bir tür. 14 adet kaldı ondan. Elimde bolca Napoensis var. Yumurta döküyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Durum orada da o şekilde. Yine burada ışık olmadığı için bu ışığı da buraya koydum. Yine burada kalırlarım falan var. Pineo'larım falan var arkadaşlar. Parabia, Pineo burada var. Renklerini görüyorsunuz. Bunların boyları biraz daha büyük. Yani büyük. 1 TL'den büyük arkadaşlar. Şurada yine <laughs> bir efsane erkeğim var. Bu erkek bir gelse size rengini bir göstersem. Yemyeşil kafası. Durum böyle, burada bu şekilde arkadaşlar. Şunları da eğer gösterebilirsem size göstereceğim ama inşallah gösterebilirim. Burada da arkadaşlar melek yavrularım var. Şöyle. Yine aynı şekilde burada da var. Şöyle gösteriyorum. Durum bu şekilde. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Elimde dişi beta da var. Onunla ilgili bilgi alabilirsiniz. Dişi betalarla ilgili bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Aklıma başka bir şey gelmiyor.
Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Beni Instagram, Facebook'tan, TikTok'tan takip edebilirsiniz. Evde Balık Hobim YouTube kanalı sizlere her zaman en güzel şekilde videolar çekmeye, görsel atmaya da devam ediyor. Dediğim gibi günlük Instagram ve Facebook ve TikTok'tan da paylaşım yapıyorum elimden geldikçe. Şunları da hemen size göstereyim arkadaşlar. Mavi göz tüllerim de var. Boyları 5-6 santim aralığında. Siyah tüllerim de var ama terledim. Evet, siyah tüllerim de hemen karşı zaten. Kaçtı, kaçın abi. Bakalım ekrana koyabilirim, ekrana koyabilirim arkadaşlar. Siyah tüllerimi de. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.